Hepinize merhabalar. HuntShowdown'un beşinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu bölümde sizleri neler bekliyor sorusuna verecek cevabım şöyle. Etrafımızı çevreleyen bol bol yaratık ve düşmanlarla çevrili bir bölüm olacak. Durmadan aksiyonun içine girdiğimiz ve beklenmedik hareketlerin sizi şaşırttığı bir bölüm olacak. Belli taktiksel hareketlerle oyunu kazanıp kazanamayacağımızı göreceksiniz. E, umarım bu videodan keyif alırsınız ve beğenirsiniz ve abone olursunuz ve bu videoyu sevecek insanlara gönderirsiniz. Şimdiden dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Ben Fern.